Omurga ameliyatlarının planlanmasında da biz boyun, sırt ve bu bel kıvrımlarını matematiksel olarak ölçüyoruz. Ve yakın geçmişe kadar bu kıvrımların ve bu dizilimlerin olması gerektiği miktarları, üst ve alt sınırlarını hesaplarken hep toplum ortalamaları yaklaşımını kullanıyorduk. Ve bir kişiyi tedavi ederken de diyorduk ki bu kişi eğer bu toplum ortalamaları içerisinde kalırsa tedavi uygundur. Ama yaptığımız bilimsel araştırmalar sonucunda bir baktık ki erişkin omurga cerrahisindeki bu yüksek mekanik komplikasyon oranlarının nedeni aslında o kişinin kendi vücut ölçülerine ve anatomik yapısına uygun kıvrım ve şekillerine uymak yerine biz aslında onu o toplum ortalamalarına getirmeye çalıştığımızda ideal bir düzeltme elde edemiyoruz. Bunun yerine o kişi özelinde ya fazla düzeltme ya da aslında az düzeltme yapmış oluyoruz ve bu durumda komplikasyonlara zemin hazırlıyor. Oysa aslında mantıken düşündüğümüzde her kişinin anatomik yapısının birbirinden farklı olduğu aslında çok aşikar ve kişinin kendi anatomik yapısına uygun yapılacak değerlendirme ile ve kişiye özel uygulanacak tedavi ile bu problemin önüne rahatlıkla geçebiliriz.